Hepinize merhaba, şimdi sizlerle beraber Lomian Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Lan ilk geldiğim gibi de Lomian çıkartmazsın ya. Gretal. Senin var ya ben. Senin var ya ben. Evet arkadaşlar, şey yapıyoruz. Lomian Legacy oynuyoruz. Biz hemen bir reset atalım, bizi başa göndersin. Hemen reset attık. Başa gönderdi. Biz de çıktık buradan. Hemen burada da bir reset atacağız ve Silent City'ye gideceğiz. Reset karakter. Lan 269 saniye sonra gidebiliyormuşuz. Yani reset atabiliyormuşuz. Şöyle gideyim o zaman ben. Çünkü doğaya bir sürü şey almamız lazım. Gel doğa gel. Gel lan gel gel. Burada bu odun ne? Burada bir şey mi? Aa, kutu var. Açalım seni, ne çıkacak içinden? Aa, 5 tane ADV disk çıktı. Başka bir yerlere saklanmış. Ya öf, ben seninle savaşmamış mıydım? Ya ben bununla savaşamam ki. Doğanın canı yok. Gerçi bunun şeyler kaç level'lık? Aa, Gumpot var. 16 level. O zaman o Gumpot'a hepsi çok geliyor. Nature Range çakalım. Arkadaşlar bu benim son şansım. Gördüğünüz gibi Lomionlarımın <laughs> hepsi öldü. Doğa bile öldü. O da canından. Canı çok azdı ya. Buna ne zaman yeni özellik gelecek acaba? Rest diyelim. Ne yapalım? Zaten o bir vursa, Gumpot bir vursa ölür bu. Dedim. Süper efektif vurdu. Artık bizi salacaksın mı? Ne yaptı? Bize Heh. Oh be, hastanede doğurttu. Şunu bir şuradan şey yapayım. Gereksiz kişilere atalım buradan. At. Yok, Haku kalsın. Fagre'yi at. Bir de Keklov at. Keklov. Close. Bir de senden birkaç tane Smile Med alacağım kardeş. Aa, burun gel gelmiş buraya. 2000. Hepsi dur. No. Close. Kaç tane benim capture diskim var? Disk. 12 tane, 7 tane de ADV disk var. Tamam, o zaman hepsini şeye harcasak kaç tane alabiliyoruz Smile'de? 7 tane mi? What ya? Bari bir tane de şey alalım. Aa, 2 tane bundan alabiliyoruz. Tamam abicik. Bizi Settlement City'de mi doğru? Aynen. Arkadaşlar ben hemen oralara gidip geliyorum. Arkadaşlar ben bu bölümde size birazcık o trade yerlerini şey yapmak istiyorum. Göstermek istiyorum. Çünkü çok hızlı ilerliyoruz Lomian Legacy'de. Bu bölüm size trade yerini göstereceğim. Gerçi zaten kısa keserim orayı. İnşallah bugün yüklenecek. Yani gelecek, girecek. Seyhan Maran 3 4. Heh. Trade reso trade. Şimdi arkadaşlar burada nasıl trade atıyoruz derseniz, ben şuradan ilk önce tüm şeyleri alayım. Keten Imperi'ye. Bu. Bir de bu. Closes. Şöyle insanların üstüne tıklayınca yapıyorduk sanırım. Allah, yanlış yere bastım. Üstüne tıklayınca request from request ne? Heh. Böyle atıyoruz. Aynen. Bak mesela ben ona trade attım. Bu kişiye. Attım. Kimse bana trade atmamış.
Şu anda arkadaşlar kimsenin Loomian'ı gözükmüyor bizde. Ya Bora bak, ben de Türk'üm, sen de Türksün kardeş. Kardeş trade atın bana kardeş. Heh. Yes. E. Oha, karşıda ne var? Oha, neler var? E benimkiler ne zaman gelecek? Ben şu... Oha, Ikazune var karşıda. Videoda izledim. Ama dur, benim niye hiçbir şeyim yok? Tamam, cancel yapabilirsin ama benim niye hiçbir şeyim yok ki orada? Nasıl koyacağım ki ben? He. E. Buraya koyarak mı yapacağım? Trade atın lan bana. Trade. Trade. Trade lan, trade trade. Trade. Heh. Yes. He, ben Siams'ı ansın. Tamam, exit diyeceğim, yine sana trade atacağım kardeş. Şu burada kalsın. Bu burada tamamdır. Şimdi adın raid. Ha, geldi direkt. Yes kardeş. Şimdi kardeş. Bak ben buraya bunları koyuyorum. Tabii cancel edersin. Bende hiçbir şey yok ki. Bana trade atın. Bana trade at. Ya heh, tamam, trade geldi.
Tamam, yes kardeş. Bak bende bu var. Ondan sonra bu var. Bu var. Bu var. Mesela bunu ortaya koyuyorum. Bunu koyuyorum. Bunu koyuyorum. Direkt reddederse zaten exit diyeceğim. Lan bir de beğenmiyor. Tamam gel. Gel kardeş. Ben direkt bu gerçi onu koyamıyormuşum. Bunu koyuyorum, bunu koyuyorum, bunu koyuyorum, bunu koyuyorum. Arkadaşlar işte böyle. Gerçi biri benim trade'imi kabul etse yani şey yapsa Yavuz mu? Biri bana trade atsa ve verse size göstereceğim ama birazcık İngilizcemi çalıştırmaya çalıştım ama I'm video yani, dedim ki ben videodayım, trade atın lan bana. Gel lan. Attım lan sana trade. Tamam. Kabul etti. <laughs> Ya lütfen ver. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Kimse bana hiçbir şey vermeyince ben de geldim buraya. Bura nere? Her şey. Benim geldiğim yer. Şimdi bu köprüden geçeceğiz ve <laughs> ya üf, yeter ha. Yeter ha. Yettiniz lan. Doğan'ın poison'u gitmiş mi? İnşallah gitmiştir. Aa gitmiş, yes. Buna bir Leaf Branch çakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Yanında da oyuncu haritası HR var.
Benim videolarıma da like atmayı unutmayın.
Hayırlı olsun, kanalım var.
Benim videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Amin kanalda da.
Evet arkadaşlar, Hira'nın videolarına like atmamayı unutmayın. Like atmamayı ama.
Şaka yaptım şaka. Hemen üzülüyor tipine.
Amin kanalına like atmamayı unutmayın. Şaka şaka. Amin kanalına like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Allah Allah.
Çünkü benim çok az videom var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bilmiyorduk ha. Şimdi gidelim arkadaşlar, böyle böyle gidelim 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 gidelim.
Sen ya. Ben geliyorum.
Git bakalım Hira Hanim. Hanim. Geleceğim mi gideceğim mi karar ver. Leaf Branch çakalım ölsün gitsin bir şeyler olsun ya. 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 <clears throat> Arkadaşlar bundan sonra taktiği buldum. Oha. Ora nere lan? Bura nere? Oraya geleceğiz de bir saniye. Burada kutu falan var mı? Kutu falan var mı? Kutu falan. Var mısınız burada? Kutu filan. Geçemiyoruz bundan sonra. Ha, sinematik girdi. Dur bakalım çocuk. Akio girmene izin verdi mi? Bu Akio'nun izin verdiği çocuk. Onu içeri alın çabuk. Ikazune'yi yenmek için geldin değil mi? Hadi geç bakalım. Geç bakalım. Geç bakalım diyor. Geç bakalım. Kutu filan. Bura nere lan? Burada mısınız? Kutu filan. Bakayım arkada filan kutu var mı? Sadece önden mi geliyor yani? Bu kadar şey olmaz ya. Oha bunlara bak. Bunlar ne lan? Oha bak bu tüm hayvanların şeyleri. Embit. Lan ya. Lan ben ne buradayım. Bunlar da bu arada hipnotize falan olmuş. Bir şeyler olmuş. Aa arkada Fevine var. Fevin. Bak ben de Fevine'nin gelişmiş haliyim kardeşim. Kim geliyor? Aa benim Gucci halim geldi. Merhabalar Gucci halim. Sana bir toksik trail çekeyim de öl git.
Gucci kalemin ekran fotoğrafını aldım. Arkadaşlar bunlar bir şey diyor ama ben hiçbir şey anlamıyorum. Savaşıyoruz bunlarla. Bir şeyler oluyor. Ondan sonra anlamıyorum hiçbir şey. Bir şeyler diyorlar. Hiçbir şey anlamıyorum. Bu arada ama iyi XP veriyorlar. Arkadaşlar <clears throat> tüm Loomian'ların heykelleri var burada. Şunun bir ekran fotoğrafını alayım. Gel sen kaldın bir. Embit. Empit. Empit. Ya Empit. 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 Kaç tane Loomian var bunun acaba ya? Toxic Trail, toxic, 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 toxic. Crystal Uzet Spear. Hadi bakalım, hadi bakalım. Öl artık, öl artık, öl artık, öl artık. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Öleceğim mi artık? Bakalım. Toksik. Tamam, artık alabildim sonunda be. Arkadaşlar bunlar bir şeyler diyor ama ben hiçbir şey anlamadım. Bura ne? Arkadaşlar ben buna YouTube'dan bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar buldum şu anda. Basıyoruz buraya. Yes. YouTube'dan baktım. Sarı, beyaz, mavi, yeşil. Beyaz nerede? Yes. Sarı, beyaz, mavi. En sonunda yeşil. Açıl. Açıldı. Geliyorum, ne var orada? Geliyorum. Geliyorum. Fuat Bey. O ne lan? Gideceğim. Ikazune bu. Bu da kötüleşmiş.
Tablet de onun yanında bu arada. Havalı müzik girdi araya. Lan ben senden daha yüksek level'ım. Sen mi beni yeneceksin ya? İnşallah az vurmuyordur. Yani şeylere, vuruşları. Ne vurdu lan bu? Bakalım bir şey vurdu. Toxic Trail. Kaç vuruyor Toxic Trail? Aa bak güzel vuruyor. Lan critical vuruşu bu mu? Oha o neydi? Ne vuruyor be? Ikazune. Lan oha öldüm. Öldüm lan öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Ne vurdun be ya? Bu az vuruyor da öbür vuruşu o kadar vuruyor ki öldük. Allah. Capture disk atıyordum az kalsın. Gerçi atılmaz. Allah geliyor mu kırmızı vuruş? Ha yok, enerjisini doldurdu. Bak öleceksin ve hoppara gideceksin. Anladın mı beni? Vur lan şuna bir Toxic Trail. Lan son bir vuruş canı kaldı. Dur biz bir işimizi yine de garantiye alalım. Ölmeyelim ondan sonra. Sen şimdi nane yemedin mi? Yememiş. Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Yedin. Hadi o zaman kışırt. Öl. Woohoo! 25 level oldu, yeni özellik gelmedi bu arada. Heh. Oha, bunun gerçek rengi bu arada, kombini çok güzelmiş. Tabletin bir parçası da. Hey yo şampiyon, ne yapıyorsun? İyiyim papa. Sen de yapıyorsun papa. Bak tabletini buldum, sana ışınlıyorum, hadi bay bay. Vay be. Teknolojiye bak be. <clears throat> Baba ışınlandım. Bu inanılmazmış bu arada. Işınladım. Şimdi gelir senin yanına.
Ben de buradan atlayabilir miyim? Atlayamıyorum. Ben şimdi buradan 2 saat aşağı mı ineceğim ya? Ben geldim. Aa, buradaki kişiler gitmiş. Ben geldim. Ikazune buralartımsın. En son bu taraftan bir yerden atlamıştı Ikazune. Ikazune burada ama hiçbir delik yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Loomian Legacy'nin 6. bölümünü çektim bu şimdi. Hadi o zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.